Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir lif yapacağız. Ben bu lif örneğim için 3 renk ip kullandım. 1,5 milimetrik tığ kullandım. Siz de istediğiniz renklerde yapabilir. Elinize göre de tığınızı ayarlayabilirsiniz. Kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olup videolarımı beğenip küçük de olsa bir yorum yaparsanız sevinirim. Şimdi lifimizin yapılışına geçelim. İpimizi çapraz alıyoruz. Bismillah. Burada 3 tane zincir çekiyoruz. İpimizi uzattık. İkinci zincirin içerisine 1 2 2 3 hepsini birlikte toparlayıp bir tane de zincir çekiyoruz. Tekrar ipimizi uzattık. 1 2 3 hepsini birlikte toparlayıp yana sabitledik. Bir tane de zincir çektik. Tekrar 1 2 3 hepsini toparlayıp bir tane de zincir çektik. Tekrar bir tane de zincir çektik. 14 tane fıstığa tamamlayalım. Tekrar bir araya gelelim. 14 tane fıstık yaptık. Bir tane de fazla yaptık dönmek için. Tekrar hepsini birlikte toparlayıp bir tane de zincir çekiyoruz. Tekrar hepsini birlikte toparlayıp bir tane de zincir çekiyoruz. Tekrar hemen tepesine, dip tarafına, karşı tarafa. Bu şekilde arkadaşlar sona kadar yapalım, tekrar gelelim. Şimdi arkadaşlar sona kadar geldik. Burada tekrar hemen karşıya hepsini birlikte toparlayıp bir tane zincir çekiyoruz. Tekrar tepesine, Tekrar ipimizi uzatıp tepesine bir fıstık, dip tarafına, karşı tarafa. Hepsini toparlayıp tepesine, dip tarafına, karşı tarafa. Hepsini birlikte toparlıyoruz. Bir tane daha yapalım. Tepesine, dip tarafına, karşı tarafa. Bir tane de zincir çekiyoruz arkadaşlar. Bunu sona kadar yapalım. Tekrar bir araya gelelim. Örneğimizin ilk sırasında 3 tane beyaz yaptık. Burada siyah ipimizi bağlıyoruz. Bir tane siyah yapacağız. 6 tane beyaz, bir tane beyaz daha yapıyoruz. 6 tane beyaz ipimizi ön tarafa alıp siyah iple devam ediyoruz. Bir tane de siyah yapacağız. Şimdi birinci sırasında örneğimizi 3 beyaz, 1 siyah, 6 beyaz, 1 siyah, 3 tane de beyaz olacak. Yapalım, tekrar bir araya gelelim. Örneğimizin ikinci sırasında 4 tane beyaz, 1 tane siyah, 4 tane beyaz, burada bir tane siyah. Şimdi arkadaşlar burada 4 tane de beyaz olacak. Örneğimizin ikinci sırasında yapalım, tekrar bir araya gelelim. Örneğimizin üçüncü sırasında 2 beyaz, burada beyaz ipimizi öne alıyoruz.
Bir tane siyah, beyaz iple devam ediyoruz. 2 tane beyaz. Beyaz. Arkadaşlar burada kırmızı ipimizi bağlıyoruz. Bir tane kırmızı, kırmızı ipimizi ön tarafa alıp siyah iple devam ediyoruz. 2 tane siyah ön tarafa alıyoruz siyah ipimizi, kırmızıyla devam ediyoruz. Kırmızı ipimizi üst tarafta bırakıyoruz. Beyaz iple devam ediyoruz. Beyaz ipimizi ön tarafa alıp şimdi arkadaşlar örneğimizin 3. sırasında burada 2 tane de beyaz yapacağız. Yapalım, tekrar bir araya gelelim. Şimdi örneğimizin 4. sırasında arkadaşlar 3 tane beyaz yaptım. Burada beyaz ipimi öne alıyorum. Kırmızı iple devam ediyorum.
3 tane kırmızı yaptık. Şimdi burada arkadaşlar kırmızıyı ön tarafa alıp siyah iple devam ediyoruz. 3 tane kırmızı, şimdi arkadaşlar örneğimizin 4. sırasında 3 beyaz, 3 tane kırmızı, 2 tane siyah, 3 tane kırmızı. Burada 3 tane de beyaz olacak. Arkadaşlar örneğimizin 5. sırasını da aynı yapacağız. 3 beyaz, 3 kırmızı, 2 siyah, 3 kırmızı, 3 beyaz şeklinde. 2 sıra. 4 ile 5'i aynı yapalım. Tekrar bir araya gelelim. Siyah ipimizi bu şekilde alıp, siyah ipimizi bu şekilde alıp bir tane siyah yaptık.
Kırmızıyı öne alıp siyah iple devam ediyoruz. 3 tane kırmızı yaptık. Siyah iple devam ediyoruz. Siyah öne alıyoruz. Kırmızı iple devam ediyoruz. Bir tane daha yapacağız. Kırmızı ipimizi yukarıda bırakıyoruz. Siyah iple devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar burada 2 tane de beyaz yapacağız. Tekrar yapalım, bir araya gelelim. 7. sıramızda bir tane beyaz, bir siyah, bir beyaz, 3 tane kırmızı, 2 tane de siyah yaptık. Burada siyah ipimizi ön tarafa alıyoruz. Kırmızı iple devam ediyoruz. Üçlü fıstık yapıyoruz. 2, bir tane daha yapıyoruz.
Kırmızı ipimizi üst tarafta bırakıp beyaz iple devam ediyoruz. Bir tane beyaz yapıyoruz. Beyaz ipimizi ön tarafa alıp siyah iple devam ediyoruz. Bir tane de siyah yapacağız. Burada bir tane de beyaz yapacağız. Bu sıramızı da yapalım, tekrar bir araya gelelim. Örneğimizin 8. sırasında 3 tane beyaz, 3 kırmızı, 2 siyah yaptık. Burada siyah ipimizi üst tarafta bırakıyoruz. Kırmızı iple devam ediyoruz. 3 tane de kırmızı yapacağız. Üçlü fıstık yapıyoruz. 2, bir tane daha üçlü fıstık yapıyoruz. 3. Şimdi arkadaşlar bu sıramızda da buraya da 3 tane de beyaz yapacağız. Yapalım, tekrar bir araya gelelim. 9. sıramızda 2 beyaz, 1 siyah, bir tane beyaz, 6 tane siyah yaptık. Burada bir tane beyaz, bir tane de siyah olacak. Beyaz ipimizi ön tarafa alıyoruz. Siyah iple devam ediyoruz. Burada iki tane de beyaz yapalım. Tekrar bir araya gelelim. 10. sıramızda bir beyaz, bir siyah, 3 tane burada beyaz yaptık. 4 tane siyah, 3 beyaz. Burada bir tane siyah, Bir tane de beyaz olacak. Bu sıramızı da yapalım. Tekrar bir araya gelelim. Örneğimizin 11. sırasında 4 tane beyaz, bir tane siyah, bir tane beyaz, 2 siyah, 1 beyaz, bir tane de siyah olacak. Beyaz ipimizi ön tarafa alıyoruz. Burada 4 tane de beyaz olacak. Bu sıramızı da yapalım. Tekrar bir araya gelelim. Şimdi arkadaşlar 12. sıramızda 3 tane beyaz, 1 siyah, 6 tane beyaz yaptık. Burada bir tane siyah yapacağız. Şimdi arkadaşlar burada 3 tane de beyaz yapacağız. 2 sıra düz bir şekilde ördük. Burada bu parçamızı da bu şekilde hazırladık. Buradan 1, 2, 3 tane atlıyoruz. Arkadaşlar buranın geniş olmasını istiyorsanız 2 tane de atlayıp yapabilirsiniz. 3 tane de. Bu tamamen size kalmış. Ben 3 tane atladım. Buraya hepsini toparlayıp tekrar tepesine, dip tarafına, karşı tarafa bir tane daha yapalım.
Şimdi arkadaşlar buradan 3 tane kalıncaya kadar düz olarak devam ediyoruz. Üstüne burada olduğu gibi 4 sıra yapacağız. Bunu da arkadaşlar 14 tane fıstık yapıp üstüne 16 sıra düz bir şekilde yapacağız. 3 tane bırakıp başlayacağız. 3 tane de buradan bırakacağız. 4 sıra öreceğiz. Bunu da aynı yapalım. Kenarları için bir araya gelelim. Şimdi arkadaşlar 4 sıra yaptık burada. Karşı taraftan da şu şekilde alıyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz. Karşılıklı bir sonraki boşluktan alarak tekrar hemen karşıdan bu şekilde arkadaşlar. Burayı da yapalım, tekrar bir araya gelelim. Her iki tarafı da bu şekilde yaptık. Şimdi arkadaşlar buradan karşılıklı bu şekilde alıyoruz. Tekrar karşıdan hepsini toparlayıp 4 tane zincir çekiyoruz. Hemen tepesine 2 tane zincir çektik. Dip tarafına, karşı tarafa karşılıklı alıyoruz. Hepsini birlikte toparlayıp 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip Tekrar dip tarafına, karşı tarafa, hepsini birlikte toparlayıp 4 tane zincir çekiyoruz tepesine, 2 tane de araya çekiyoruz. Tekrar dip tarafa, karşı tarafa. Şimdi arkadaşlar köşeye kadar yapalım, tekrar bir araya gelelim. Şimdi arkadaşlar köşeye kadar geldik. Burada iki zincirimizi çektik. Aynı yere tekli fıstık yapıyoruz arkadaşlar. Aynı yere tekrar batıyoruz. Hemen karşı tarafa. Hepsini birlikte toparlayıp 4 tane de zincir çekiyoruz. Tekrar 2 tane, hemen dip tarafına karşılıklı alıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu buraya kadar yapalım. Tekrar bir araya gelelim. Şimdi arkadaşlar yaptık, sona kadar geldik. Burada bir işlemimiz kaldı. Buradan 4 tane, 2 tane çekiyoruz.
Tekrar dip tarafa, karşıya. Arkadaşlar bunu sona kadar yapalım. Tekrar bir araya gelelim. Arkadaşlar kesemizi bu şekilde yapıp bitirdik. Arkası bu şekilde. Takım olarak çalıştık arkadaşlar. Uzunu, bu da kare lifi. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bir videomun daha sonuna geldim. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenip küçük de olsa bir yorum yaparsanız sevinirim. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.